yirmi dört otuz Ocak. Değerli Oğlak Burçları, değerli yükselen oğla, yükseleni Oğlak Burcu olanlar. Ee, şöyle söyleyeceğim değerli takipçilerim, abone ve yorum yazmayı, emek emeğe saygı duymayı unutmayın. Sevgiyle kalın diyorum. Bu hafta kafanızın çok karışacağı ve çözülmesi gereken tüm birçok evrağınızı, çözülmesi gereken, bitmesi gereken tüm işlerimiz için doğru bir hafta. Yalnız çevrenizdeki insanlar çok fazla ta-, e, tavsiye edebilir. Onların dertleri, onların sıkıntıları, onların kederiyle ilgilenebilir. Kendi evrenizdeki, e, enerjilere çok fazla adapte olamayabilir. Onların ruhunu dinlediğiniz için lütfen bu hafta evet dinleyin ama kendi işlerinizle alakalı noktaları da çözmeniz lazım. Çok fazla sorumluluk içerisinde olduğunuz işleriniz var. Yeni anlaşmalar, yenilikler size çok güzel umut verecek gözüküyor. E, yirmi dört Ocak'ta Mars Mer-, e, Oğlak Burcu'na geçişiyle birlikte tamamlanması ve cesaretsiz olduğunuz her konuda hızlı karar vereceğiniz, Ee, mesela iş kapınızda sorunlar varsa iyileşme, bunlarla alakalı yaşadığınız krizleri toparlama, yeni bir iş bekliyorsanız bunlarla ilgili olumlu evraklar, olumlu yazışmalar, olumlu iletişim sağlayacağınız bir evre söz konusu olacak. Hatta kendi işinizi yapmak istiyorsanız, cesaretiniz yoksa artık yapma dönemi ve güçlenme evresi için size fırsatlar, e, dahil olacak. Kurumsal bir firmanın üst düzey yöneticisi olmak istiyorsanız, bulunduğunuz noktada rütbe değişimi beklentiniz varsa Şubat on beşten sonra gerçekleşecek. Şu an o hayallere doğru ilerliyorsunuz ama acele etmeyin. yirmi dokuz Ocak'ta Merkür, e, Plüton kavuşumu gerçekleşecek. Bu, bu bizim içsel dünyamız ve sağlık konularımız ve ses tellerimizle alakalı yaşanacak krizler daha ön planda olacak. O yüzden sağlık konularımızı da ihmal etmememiz gerektiğini söylüyorum. Mesela, e, yazışmalarınızla ilgili beklediğiniz olumsuz süreçler içinde yirmi dokuz, e, olumsuz gördüğünüz birçok şeyde Venüs'ün artık Oğlak'ta güzel hareketi, ileri hareketi başlıyor. Birçok şeyin imzasını almış olacaksınız. Mesela kendi işinizi kurmak, yeni işe geçmek, yeni oluşumlar için büyük fırsatlarınız var. İş bekliyorsanız iş mahkemelerinizle alakalı olumsuz giden birçok şeyde de olumluluğa doğru hareket edecek evreleri de beklemeniz aydınlık. Ama unutmayın ki Merkür Retrosu <laughs> devam ediyor ve bu da bazı aksilikler ve olumsuzluklar da hayatımızda renk katacak. Asla olumsuz bir düzen olmaz. Olumluyla olumlu olumsuzluk birleşmesi lazım. Yurt dışı, buraya ne not almışım? Yurt dışı ya da, e, evraklarınızla ilgili toplam, toplantılarla ilgili yeni anlaşacağınız insanlarla alakalı iletişimle ilgili terslikleri de düzeltme dönemi söz konusu olacak. Evet, işinizde başarılar, yenilikler var. İş iadesi isteyenler için daha büyük bir mücadeleniz var. Bu mücadelenin aydınlanması kavuş, e, sonucu sizin için doğru olacak ama mücadeleye devam diyoruz. Evet gençler, aşık olmak, sevmek, sevilmek, eğitim konularınızla ilgili noktada da insanların size değer vermesini isteyeceğiniz bir hafta. Evet, başarınız var. Bu şekilde enerjinizi yüksek tutun. Hatta ailenizin size sunacağı tatil, e, ilişkileriniz, çevrenizdeki dostlarınızla gideceğiniz yolculuk size iyi gelecek.
Değerli oğlaklar, aşk konusunda yaram var, kalbim iyileşmiyor. Beni sevecek ve mutlu olabileceğim insan var mı diyorsanız bu ay bitmeden güzel bir mutluluk enerjisi var. Geçmişteki kişileri artık bu o sorumluluğu ve bu duyguyu artık hayatınızda geri tutmanız lazım. Çünkü her geçen gün acı çekiyorsunuz ve yeni ilişkilere konsantre olamıyorsunuz. Lütfen geçmiş evreleri kapatmak lazım. Uzun soluklu ilişkilerde sorun yok ama evlilik için acele etmediğiniz için sorun karşı taraf sizi zorluyor olabilir. Bunun verdiği bir zorluk var gözüküyor. Ev taşınmak değil de ev alma fikirlerimiz daha ön planda. Size tavsiye edilecek, fikir oluşturacak insanlara kulak verin. Çok doğru noktada yatırım yapacaksınız ve bu size iyi gelecek. Bu ara evde özellikle ev hanımları, mutfak borularınız, banyo borularınız, e, kalorifer gider borularınızda aksilikler söz konusu olabilir. Kaloriferiniz bozulabilir. E, doğalgazla alakalı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ev içerisinde dikkatli olun. Evli çiftlerimiz için de en önemli şey birbirimizle vakit değil, kendi içimizde vakit geçirmek istiyoruz ve bazı sorunları geride tutup mutlu bir enerji ve konuşulsun istemiyoruz. Ev bir sakin olsun istiyoruz ve kendi odamıza çekilmek istiyoruz. Ama eşlerin dırdır tavrı, konuşma tarzı ya da sizin dırdır tavrınız karşı tarafı yoruyor olabilir. Sizden ricam sakinlik isterken karşı tarafa da sakinlik yaratmanız lazım. Daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Boşanma fikri olan ve bir türlü cesaret edemeyen bazı oğlak burçları aileden gelecek destekle birlikte boşanma evreniz aydınlığa kavuşacak. Sizin de teyze, e, anne soyunuzla alakalı çözülmesi gereken sorunlar, uzun süredir konuşmadığınız konular bu dönem masaya yatacak. Biraz krizli olsa da herkes adalet ve hak konusunda ait olduğu konuşmaların sevincini yaşayacak. Sizde de baba sağlık problemleri ya da abi sağlık problemleri gündemi olabilir. Biraz bunlarla koşturacaksınız. Bunlar sizi yıpratacak diyorum. Ev hanımları ve evde oturan, televizyon seyreden bütün hanımlar bu ara kendinizi renklendirecek, keyif katacaksınız. Hatta yüzmeye ihtiyacınız var. Vücudunuzdaki aldığınız yağlar biraz sıkıntı yaratmaya başladı. Bir an önce spor enerjinizi oturtun. Yani bütün oğlaklar spor yapması lazım. Enerjinizi değiştirmeniz lazım. Küs olduğunuz ve uzun süredir görüşmediğiniz bir dostunuzdan da bir adım sizi mutlu edecek diyorum. E, bir Merkür Retrosu hatalar yapmış olabilirim. Mutlu kalın, hoşça kalın.